Merhaba herkese, hoş geldiniz. Aklınızdaki kişiler özlemişler mi diye bir bakacağım arkadaşlar. Bir takım gizli, gizlide kalmış şeylerin ortaya çıkmış çıkmasıyla alakalı olarak e, aranızda bir şeyler sonlanmış ve bitmiş olabilir. Artık sona da çok yaklaşmış. Tam olarak belki son konuşma, son görüşme, son söylenmesi gereken söz söylenmediyse de artık e, bitmek üzere, kopmak üzere olunan bir durum olduğundan bahsediyor burada ve bu durum bana kendimi çok yalnız, çok çaresiz, kimsesiz hissettiriyor dediği bir durum var burada. Evet, çok korkuyorum. Bir kere gün içerisinde kendisini çok yalnız, çaresiz, yetim gibi siz yokken kendini çok yalnız hisseden bir aklınızdaki kişi var olarak görünüyor. Yani aslında biraz egosal durumlarda olmuş olabilir ama yeniden başlamak, sıfırdan başlamak, artık biraz daha sağlam bir şekilde irademi elime alarak harekete geçmek istiyorum. Ufak ufak mücadelelerle bu aramızdaki anlaşmazlık, uyuşmazlık, çatışma, bunları da sonlandırarak seninle ilişkiye yeniden dönmek, ev olmak, aile olmak, yuva olmak, sevgili olmak çok istiyorum çünkü ben çok özledim dediği bir durum var. Özledin mi dedik? Evet, ben çok özledim dedi. Peki. Rumi'ye soralım. Enerjisi bu şekilde devam ederse olası en yakın süreçte bir eylemi olur muymuş size karşı? Evet. Ah, çok güzel. Araba kartı, kupa onlusu ve değnek ikilisi. Bir kere araya soktuğu başka birileri var ise ya da işte e, bitirmesi gereken bir ilişki olabilir, bir ortaklık olabilir, e, finansal meseleler olabilir ya da gelmesi gereken bir yol olmuş olabilir. Başka şehir, başka ülkede olmuş olabilir ama askerler ve ordular olmadan sana egemenliğini vereceğim dedi. E, kolaylıkla bir şekilde bulunduğu, çıkması gereken, bitir, bitirmesi gereken ya da yola koyulması gereken alanlar her neyse bunlarla ilgili artık bir şekilde özgürleşerek size doğru ev olmak, eve dönmek, yuvaya dönmek, ilişkiye dönmek, birlenmek, bir aile olmak, kendisini güvende hissetmekle ilgili yola çıkacak gibi görünüyor. Bakar mısınız? Yetim kartının üzerine kuponlusuyla birlikte geldi. Şifa olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni ve abonelikleri unutmayalım, olur mu? Hoşça kalın.